Evdekilerin her gün benden istediği çorba tarifi. İlk önce malzemelerimi şöyle göstereyim. Bir buçuk su bardağı kırmızı mercimek, patates, soğan ve havuç kullanacağım. İlk önce şöyle ılık suda beş dakika kadar mercimeği ıslatıyorum ve güzelce avucumla ovarak o sarı nişasta suyunu çıkarıyorum. dört kere ılık suyla güzelce yıkamış olduğum mercimeğim gördüğünüz gibi duru suyu çıktı. Suyunu süzebiliriz. Tencereye beş altı yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu tereyağı kullandım. Burada az görünüyor, sonrasında ekleme yaptım. Kuru soğanı ekledim. Soğanın rengi değişip güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Üzerine rendelenmiş havucu ekliyorum. Havuç rengini yağ salana kadar güzelce kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi bakın yağ sarı renk aldı. Bu da mercimek çorbanızı çok güzel renk veriyor. Üzerine yıkanmış, suyu süzülmüş mercimeği de ekliyorum. Mercimekler sarı renk alana kadar güzelce kavuruyorum. Kavrulan mercimeğin üzerine ufak doğranmış patatesi de ekleyip biraz kavurup üzerine et sularını ekliyorum. iki bardak dondurulmuş et suyunu ekledim. bir buçuk litre sıcak suyu ekliyorum. Bakın hemen suyu eklediğim zaman gördüğünüz gibi o sarı rengi üzerine çıkıyor çorbanın. İlk başta suyunu az ekleyelim. Çorba koyu olursa sonrasında sıcak su eklemek daha kolay olur. Çorbanın sulu olursa sonrasında koyutmak daha zordur. O sebeple ilk başta suyunu az ekleyin. Orta ateşte kapağını aralıklı kapatarak yaklaşık kırk beş dakika kadar pişirdim. İçindeki patatesin mutlaka dağılana kadar, güzelce pişene kadar pişirelim ki çiğ patates içinde kalınca blenderda çekseniz de o çorbanın içinde çiğ tadını alırsınız. O sebeple mutlaka patatesinin güzel pişirmeye özen gösterin. Blenderdan pürüzsüz kıvam alana kadar güzelce çorbayı çektiriyorum. Sonrasında üzerine tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı bizim için yeterliydi. Sizler kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. beş dakikada blender'a çektirdikten sonra çorbayı kaynatıyorum. Üzerine bir su bardağı kaynar su ekledim. Sizler istediğiniz kıvamı ayarlamak için su eklemesi yapabilirsiniz. Dilerseniz üzeri için tereyağı da yakılmış toz biber de dökebilirsiniz. Rengiyle, kıvamıyla muhteşem çorba oluyor. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.